Juventus, Weston McKennie, Arkadiusz Milik ve Filip Kostic için çaresizce alıcı arıyor. Galatasaray, son zamanlarda Filip Kostic'e ilgi gösterdi, ancak şimdi Weston McKennie de kulübün listesine eklendi. Galatasaray, McKennie'nin transferi için Fenerbahçe ile mücadele etmeye istekli görünüyor. 25 yaşındaki Amerikalı geçen sezon eski Juventus antrenörü Allegri tarafından sıkça kullanıldı. Ancak Thiago Motta'nın gelmesiyle durumlar değişti ve Amerikalı yeni teknik direktörün planlarında yer almıyor. McKennie'nin piyasa değeri 28 milyon avro olarak değerlendiriliyor, ancak Juventus, son günlerde bazı takviyeler yapmasına rağmen mali durumu dengelemek için acil olarak bazı oyuncuları satmak zorunda olduğundan 20 milyon avro tekliflere kesinlikle açık olacaktır.